Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün erken uyandım ve tarihte söyleyeyim tarih yirmi iki Temmuz'muş. Kahvemi de yaptım. Böyle e, güzel hem sohbet ederek hem de sizi bilgilendirmek amacıyla e, böyle bir video başlatmak istedim. Aslında YouTube'la ilgili bir videom var. YouTube'a nasıl başladım, ilk paramı çektim gibi bir içeriğim var. Ama sanırım yeterli olmamış çünkü yorumlarda daha detaylı böyle karışık olmayan video istendi. O yüzden tekrardan bir video çekmek istedim arkadaşlar. Umarım size yardımcı olur. Bu arada çok güzel bir şey oldu ve görünüyor mu buradan? Ne diyor arkadaşlar? Tam videomu açtım. Ee, hesabıma para geldi. <laughs> Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? E, mail geldi. Bugün tam ayın yirmi ikisi. YouTube ödemeleri de genellikle yirmi bir yirmi altı Temmuz arasında. Genellikle ben de yirmi iki Temmuz'da ödenmiş oluyor arkadaşlar. Tam videoyu açtım. Hesabıma geldi arkadaşlar. Güzel böyle uğurlu bir şey oldu. Şöyle oluyor. Ayın e, mesela otuzunda diyelim. Bitti ay. Ay sonu bitti. O gün kapanış oluyor arkadaşlar. Ama mesela Haziran'daki ödemelerinizi Temmuz'un yirmi birinde alıyorsunuz. Böyle pat diye böyle bir geçiş oldu da. Neyse çok karıştırmayayım. Ee, daha sonra söylerim bununla ilgili. Ee, YouTube'da biliyorsunuz para kazanmam açıldı benim. Herhalde bir beş ay falan olmuştur. Ne çabuk geçti. <laughs> Kazanç elde ediyorum arkadaşlar. Hem de sorunsuz bir şekilde. Ben de sizin gibi çok soru işaretleri vardı kafamda. Nasıl olacak? Vergi işleri nasıl olacak? Ee, böyle hevesim gidiyordu açıkçası. Sizin de öyle olduğunu biliyorum. Bu arada balkondayım, beni duyan olur mu? <laughs> Korkularım vardı. Yani hevesim kaçıyordu. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyordu arkadaşlar. Hiç düzgün bir video bulamadığım için hiç sorularıma cevap bulamadım. Maalesef kendi kendime bu sürecimi araştırıp öğrendim. O yüzden öncelikle söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videonun daha fazla arkadaşımıza yardımcı olabilmek için bu videoyu beğenip yorum yaparsanız önerilmesi artacaktır. Bu yüzden e, desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen esirgemeyin benden. E, hem de çünkü bu konuyla ilgili araştıran arkadaşlara yardımcı olmuş oluruz. Yok gerçekten neden yok bilmiyorum. Yani böyle detaylı bir şekilde cevabını bulduğum, net bir şekilde cevap bulduğum hiçbir video izlemedim. O yüzden bu süreç yine bana kaldı. Faydası olur. Net bir şekilde çekebilirim. <laughs> Ben de öyle karmaşık videolardan biri olmam diye umut ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen kısaca çok uzatmadan sizlere sürecimi anlatmak istiyorum. İşte bin dakika, dört bin saat, ay pardon, bin abone, dört bin saat tamamladım. Daha sonra bana YouTube iş ortağı oldunuz diye bir mail geldi. Sonra açıldı falan. Oraları da çok detaylı anlatmak istemiyorum. Diğer videomda anlattım sanırım. Ee, tabii mutluluğumu falan da boş verin. Sosyal medya istisna belgesini araştırıyorum. Bir yandan genç girişimci belgesini araştırıyorum. Acaba nasıl olur? Hiç de duymamıştım genç girişimci belgesini. Ee, bana da sürpriz oldu gerçekten. Çok faydalandım. Pencere açık. Çekirgeler ta dördüncü katta yaşıyorum. Dördüncü kata kadar uçuyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> korkuyorum birazcık.
Böyle yazı temsil etsin diye de balkonda çekmek istedim. Çünkü ben böyle dışarıda cırcır sesleri olan videoları çok seviyorum. Tabii ben İç Anadolu'da yaşıyorum, cırcır böceği pek yok. Sadece bir videoda, birinin videosunda sosyal medya istisna belgesinin yanında genç girişimci belgesi aldığını ve e, sorunsuz bir şekilde parasını çektiğini Bağ-Kur ödemeden e, onunla ilgili bir e, video izlemiştim ama onda da mesela çok hiç detay yoktu. Sadece ben başvurdum, şu an paramı çekiyorum filan gibi bir video oluşturmuş. Detaylı bir şekilde söylemek zor mu? Yani ben gittim, başvuru yaptım, benden şunu istemediler, benden şunu istediler. Böyle detaylı bir şekilde söyleseler, yani burada bir sürü insan araştırma yapıyor. Ben de o süreçten geçtiğim için e, sizi çok iyi anlıyorum. Gerçekten insanın hevesi kaçıyor. Yani paramı çekmek istiyorum ama ben bu paramı çekersem herhangi bir cezayla karşılaşır mıyım diye korkuyorum. Çünkü biliyorsunuz vergileri çok ağır. Yani bir lira çekseniz bile arkadaşlar bazıları çekiyor. Mesela sen e, AdSense hesabına para yattı diyelim. I B A N'ın yazdığın an o para senin hesabına gelecek. Herhangi bir sorun olmadan gelir arkadaşlar. Ama hani bunu çekersiniz çekersiniz bir yerde vergiye takılırsanız eğer bu paranın yani kaç katı şekilde size alırlar. Çok e, ağır cezaları var arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Ben ilk ne yapabilirim, ne yapabilirim hiçbir şey bulamadığım için, detaylı gerçekten net bir şey bulamadığım için e, eşimle beraber muhasebeciye gittik. Muhasebeci de çok bilgisi yoktu yani bu konuda gerçekten e, neden böyle bilmiyorum, çok yaygın olmadığı için mi diyeceğim de her yerde sosyal medyadan artık herkes para kazanıyor yani hemen hemen, neden bu kadar bilgisizler. Muhasebeci böyle ilk bana böyle yedi binlerden dokuz binlerden bahsetti. Böyle şirket açıyormuş gibi damga vergisi, imza falan böyle şeyler söyledi. Ya dedim ki ben şimdi şirket açmayacağım. Ben sosyal medya istisna belgesi almak istiyorum ve yanına genç girişimci belgesi almak istiyorum dedim. Birileriyle görüştü filan. Aynen dedi, sen genç girişimci belgesinden yararlanabiliyormuş ama iki bin yedi yüz T L başvuru için ücret ödemelisin dedi. Sonra ben tamam filan dedim, ödeyecektim gerçekten. Çünkü hani bir iş kuruyormuş gibi düşündüm, profesyonel bir şey yapıyormuş gibi hissettiğim için hani öderim, hiç sorun değil filan dedim. Ama dedim ben biraz daha araştıracağım, ondan sonra size dönüş yaparım dedim. Yani onların da bilgisi yok. Yani onlar da bir herhangi bir e, evraktır, imzadır, onlar var sandığı için aslında iki bin yedi yüz normal bir şirket açılışı gibi söyledi. Ama benim içime sinmedi. Yani gereksiz bir yere ben para ödeyeyim. Ben eve geldim. Dedim ki bu böyle olmayacak. Detaylı öğreneyim istedim. Ankara Vergi Dairesi'ni aradım arkadaşlar. Siz de arayabilirsiniz. Gerçekten yardımcı oluyorlar bu arada. Yani bayağı böyle detaylı bir şekilde anlattılar bana. Dediler ki senden iki bin yedi yüz T L istenmesi yanlış. Herhangi bir para ödemene kesinlikle gerek yok. Sen direkt vergi dairesinde bulunduğun ildeki, ilçedeki vergi dairesine giderek sosyal medya istisna belgesi almak istiyorum diyeceksin. Yanına da ekstra e, genç girişimciden yararlanmak istiyorum, bu belgeyi almak istiyorum diyeceksin dedi. Dedim ki herhangi bir para ödemem gerekmiyor değil mi? Şirket açmama gerek var mı? Hayır, kesinlikle şirket açmana da gerek yok. Direkt sen genç girişimci belgeni alabilirsin dedi. Yani herhangi bir şeye gerek yok.
E, muhasebecinin dediği yanlış dedi yani. Ben de rahatladım tabii. Ama yine kafamda soru işaretleri var. Vergi dairesine gidene kadar rahatlayamadım yani, öyle söyleyeyim. Ondan sonra ben vergi dairesine gittim. Ben mesela yorumlarda, videolarda görüyorum çoğu, çoğu şehirde hiç bilgileri yok. Sosyal medya istisna belgesi hakkında bilgileri yok. Ondan sonra genç girişimci hakkında herhangi bir bilgileri yok. Ama ben küçük bir ilçede yaşamama rağmen gerçekten çok bilgililerdi. Ben böyle e, Ankara'yı falan aramama da gerek yokmuş bu arada arkadaşlar. Yani onu öğrendim ama siz arayın. Çünkü sizin belki yaşadığınız yerde hiç bilgisi olmayan arkadaşlar olabiliyor. Büyük bir bilgi kirliliği var. Hem hevesleri kaçıyor. Alacağı üç kuruş paranın vergisini, ondan sonra işte Bağkur'unu falan verecek miyim? Yok şirket mi açacağım? Böyle soru işaretleri oluyor. O yüzden bununla ilgili düzgün bilgilere ihtiyacımız var. Konuşabiliyor muyum acaba? <laughs> Vergi dairesine gittim. Sosyal medya istisna belgesine başvuru yaptı vergi dairesindeki memurlar. Daha sonra dediler ki eve gittiğinde dediler e, işte bu dijital vergi <laughs> internet sitesinden dilekçe gönder dediler. Yani burada var mı, nereden? Genel dilekçeydi herhalde. Biraz zaman geçtiği için unutuyorum. İnternet sitesinden genel amaçlı dilekçe şöyle görünüyor. Genel amaçlı dilekçe bölümünden bir tane de ne yazacağıma dair bir kağıt verdi. İşte ben genç girişim belgesinden faydalanmak istiyorum diye bana bir dilekçe, e, vergi dairesine dilekçe yollamalısın dedi. İlk vergi dairesinden sosyal medya istisna belgesine başvurdum. Daha sonra işte eve geldim. Bu dilekçeye başvurdum, işte dilekçe gönderdim. Yani anlatmak istediğim, çoğunu ben kendim yaptım. Yani kimseye ihtiyacım olmadan kendim dilekçemi yazdım. Yapay zekaya da yazdırabilirsiniz. Ben bu süreçte e, yapay zekadan çok yardım alıyorum. Mesela diyebilirsiniz yapay zekaya genç girişimci belgesi almak için bir dilekçe yaz dediğinizde size çok güzel, kusursuz bir şekilde dilekçe yazıyor. Haberiniz olsun. Vergi dairesine sordum. Yani benim şirket açmama gerek var mı? Yok dendi. Benim herhangi bir şey ödememe gerek var mı? Yok dendi. Eğer ben yirmi dokuz yaş altı olmasaydım, yirmi dokuz yaş üstü olsaydım, sosyal medya içerik üreticiliği, sosyal medya istisna belgesi aldığım an benim Bağkur'um başlayacaktı arkadaşlar. Bağkur da şu an ne kadar bilmiyorum, yedi bin küsür sanırım. Ben yedi bini ödemek zorundaydım. Ama genç girişimci belgesi aldığım için bir sene boyunca devlet benim Bağkur'umu ödeyeceği için ben hiçbir para ödemeyeceğim. Ödemiyorum da şu an beş, yaklaşık beş aydır ödeme alıyorum YouTube'dan. Cebimden hiç para çıkmadı. Hatta buna e, ek olarak Bağkur'umda yatıyor arkadaşlar, birikiyor. Bir sene sonra ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Çünkü yedi bin çok, yedi bini geçmem lazım. Yani bunu ödemem için yedi bini geçmek lazım. Belki bir sene sonra yedi bin kazançlarım yedi bini geçer. Yani şu an, ay sinek geldi. Şu an E, yedi bine tabii ki ulaşamadım. Şimdi genelde şöyle oluyor. İlk aylar işte altı yüz, yedi yüz, bazı aylar bine de ulaşabilirsiniz. Bir sene sonra artıyormuş biraz daha. Ama yedi bine geçer çıkar mı bilmiyorum. Neden şirket açmak gerekiyor diyorlar. Genç girişimci belgesi almak için şirket açmak istiyorlar diyorlar ya, böyle bir şey yok. Yanlış arkadaşlar. Aslında şirket açmak için de genç girişimci belgesinden faydalanabilirsiniz. Bence biraz ters anlıyoruz biz. Çünkü hani bir iş yeri açmak istiyorsunuz, küçük bir butik açmak istiyorsunuz, yirmi dokuz yaş altındasınız. Yine genç girişimciden faydalanabiliyorsunuz. Yani YouTube'da da genç girişimci belgesinden faydalanabiliyorsunuz. Ama bunun için gidip şirket açmanıza gerek yok. İleride reklam, e, işbirlikleriniz olur, bir şey olur. Tabii bunlar için şirket açmanıza, fatura kesmenize gerek var. Ama şu an başlarda bunlara hiç gerek yok. Sonra vergi dairesi bana dedi ki şu an bankaya gitmen lazım. Kendine hesap açtırman lazım ama dikkat et. Eğer bankada herhangi düzgün bir şekilde, e, çünkü yüzde on beş vergi otomatik olarak hesabınızdan kesilecek. Sosyal medya istisna belgesi yirmi B kanunlarına göre aldığınızda hiçbir şeye siz kendiniz müdahale etmeden, hani hesabınıza bir lira bile yatsa yüzde on beşi kesilip kalanı size otomatik bir şekilde yatıyor ya arkadaşlar. Bu yüzden buna uygun bir hesap açılması lazım. Bunu belirtilmesi lazım. Bankalar normalde e, çoğu bilmiyormuş. Normal hesap türü açtığı için e, sorun oluyormuş. Normal hesap açarsa vergi kesilmeyeceği için siz de sorumlu oluyorsunuz. Sadece banka çalışanı değil, siz de sorumlu oluyorsunuz. Bu yüzden e, bankaya gittiğinizde hesap açtırmak için e, kesinlikle böyle üstüne bastırarak düzgün bir şekilde hesap açılması gerektiğini belirtin arkadaşlar. Çünkü ileride sıkıntı yaşarsınız. Ben gittim. Yine tabii biraz uğraştım. Çünkü yine bilmiyorlardı banka çalışanları. Bir buçuk saate yakın uğraştılar yani bu hesabı açmak için. Sonunda açtık. I B A N'ımı aldım. E, vergi dairesine gittim. Vergi dairesine I B A N'ımı bildirdim. Çünkü oraya bildirmen lazım. Hani vergi dairesine ben bu hesabı kullanıyorum. E, bundan kesinti yapabilirsiniz diye bildirmemiz lazım. I B A N'ımı geri götürdüm. Ondan sonra <laughs> zaman geçti ya, biraz unutuyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, vergi dairesi bana bir kağıt verdi. Bunu S G K'ya götürüp imzalat dediler. O kağıdı aldım, S G K'ya götürdüm. Onlar imzaladı. Ondan sonra dediler ki e, bir hafta içinde falan sana geri dönüş mesajı gelecek. Direkt S G K'm başlar dediler. Ondan sonra herhangi bir şey yapmama gerek kalmadı arkadaşlar. Benim bu sürecim böylece başlamış oldu. Özetle söylemek istiyorum ki eğer yirmi dokuz yaş altındaysanız herhangi bir şey ödemeden YouTube gelirlerinizi bir sene boyunca çekebilirsiniz. Hem sosyal medya istisna belgesinden faydalanarak böyle vergi vermeden direkt yüzde on beş kesinti olarak, bu da belli bir, e, ücret altına, yani onu da zaten bir sene boyunca zor kazanırsınız, o eşiği geçemezsiniz. Yani yıllık bir rakamı var. Geçmediğiniz sürece kazanç olarak herhangi bir şey ödemiyorsunuz arkadaşlar. Gelir vergisi ödemiyorsunuz yani. Bunları kapsıyor herhalde.
Bu yirmi B kanunundan bahsetmek, eksilerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, benim e, eksim YouTube'da büyürken yaptığım hata arkadaşlar. E, ben tam bir niş konusu belirlemedim. Niş nedir arkadaşlar? Çok dar. Yani YouTube'a başlayacaksanız eğer en dar bir şekilde, yani konu olarak en dar, e, net bir konu belirleyin kendinize. Öyle bir e, öneri vermek istiyorum. Benim yaptığım hata buydu biraz. Hani ben eğer kendime e, tam bir dar bir konu belirleseydim şu an daha iyi paralar kazanıyor olabilirdim ve daha iyi yükselebilirdim. Ama ben böyle çok genel konuları seçtiğim için e, biraz daha yavaş yavaş ilerliyorum. Çok da ben böyle birden büyümek istemiyordum arkadaşlar. O yüzden e, böyle genel olarak canım ne isterse onu çekiyorum <laughs> gibi kafalarındayım. Ama yine iyi ilerliyorum bence. Niş konu belirlerken de böyle sevdiğiniz bir sene boyunca elli altmış video çekebileceğiniz bir konu bulursanız daha iyi olur. Yani tıkanacağınız konu olmasın arkadaşlar. Mesela sadece ben vlogla başlasaydım, vlogla gitseydim daha hızlı, daha iyi paralar kazanırdım. Ama ben bir saç videoları çekiyorum, bir e, anksiyete videosu çekiyorum, ondan sonra gidiyorum bir e, vlog çekiyorum. Bu YouTube'la ilgili çekiyorum derken biraz YouTube beni bir kategoriye koyamadı. Yani e, kafası karıştı, bu ne yapıyor falan diyor bana. O yüzden dar bir konu seçerseniz böyle daha iyi olur. Yani hani şey geliyor, insan diyor ki hani böyle her şeyle ilgili çekeyim, ondan da çekeyim, daha çok izlenir, daha çok kişiye gelir gibi düşünüyoruz biz aslında. Ben de öyle düşündüm. Bu konuda hata yapıyoruz. Saçla ilgili video çekiyor, hemen daha çok öneriyor, daha çok kişiye gösteriyor. O yüzden e, niş konularda içerik üretirseniz çok daha iyi olur. Çok daha çabuk büyürsünüz. Kitleniz çok daha iyi bir şekilde sizi bulur ve e, abone olup güzel bir yükseliş elde edersiniz. Oynatma listeleri oluşturuyorum. Bunun da faydası var. Böyle kategori kategori istiyorum. Canım ne isterse onu çekiyorum. Hatta e, kanalımda yeni bir içerik oluşturacağım. İçerik serisi oluşturacağım. Böyle çok daha e, heyecanlandığım bir oynatma listesi olacak. İlk iki videosu hazır. İki video daha çekeceğim. Böyle dört tane seri yapacağım. Ondan sonrası gelecek diye öyle umut ediyorum. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Sizlere faydası olmuştur. Tekrardan yorumlar yazabilirsiniz. Kafanıza takılan varsa yine yardımcı olacağım. Ama bu eğer yirmi dokuz yaş üstüyseniz de bu arada Bağkur'u ödemek zorundasınız arkadaşlar. Ama Bağkur'unuz varsa, başka işte çalışıp Bağkur'unuz varsa şanslısınızdır. Yani bunu ek olarak bir daha Bağkur ödemenize gerek yok. Daha çok arkadaşlara ulaşmam için, içerik üreticilere ulaşmak için bu videoyu lütfen beğeni, yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Boğazım da ağrıdı. Videomu burada kapatmak istiyorum. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.